Emin. Hayırların fethi ve şerlerin defi ve bu müessesenin Akyazımız için ve genelde milletimiz için hayırlara vesile olması için Allah rızası için El Fatiha.
Evet, sen içeri gir.
Yaşadıkları coğrafyada yenilen lokmaların, içilen suların, kullanılan müesseselerin hayırlara, gönüllerin fethine vesile olmasını nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bu kardeşlerimizi hayırda muvaffak eyle. Ve bu kardeşlerimiz gibi yine hayırda yarışan diğer sivil toplum örgütlerimizi de senin rızan doğrultusunda daima muvaffak eyle ya Rabbi. Onları da bizleri de korktuklarımızdan emin, umduklarımızın hayırlı olanlarına nail eyle ya Rabbi. Niyetimizi daima senin rızan doğrultusunda tutabilmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Bu cemiyete iştirak eden kardeşlerimizden de razı ol ya Rabbi. Onları da hayırda muvaffak eyle ya Rabbi. Amin ve selamun ala ma sa'a. İnsan için sadece sa'i ettiği, çalıştığı vardır buyuruyorsun. Allah'ım hep hayır üzere çalışmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Gittiğimiz yerlere doğruluk üzere gitmeyi, doğruluk üzere oradan ayrılmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Festebikul hayrat, hayırda yardımlaşın diye emrediyorsun. Allah'ım bizleri hayırda yarışan kullarından eyle ya Rabbi. Senin bu emrine lebbeyk diyerek şu anda açılışını yapmakta olduğumuz Eğitim ve Yardımlaşma Kültür Derneği UHUD'un Akyazı Şubesi'nin açılışında bulunuyoruz. Allah'ım bu şubenin açılışını bütün ümmeti Muhammed için, milletimiz için, özelde de Akyazı halkımız için hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Hayırda yarışan bu kardeşlerimizin niyetlerini kabul eyle ya Rabbi. Daima senin rızanı gözeten ve bu uğurda mücadele veren kullarından eyle ya Rabbi. Sailerini meşkur eyle ya Rabbi. Zenblerini mağfur eyle ya Rabbi. Akıbetlerini hayırlı eyle ya Rabbi. Allah'ım buradaki yardımlaşmaları Akyazı özelinde ülkemizden Afrika'ya gönül bağlarına Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya mufattihal ebbab iftah lena hayrel bab. Ey kapılar açıp kapılar kapayan Allah'ım, bizlere daima hayır kapılarını aç ya Rabbi. Bizleri daima hayır kapılarına yönelt ya Rabbi. Şer kapılardan bizleri muhafaza, bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Neslimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Milletimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle Allah'ım.
Var.
Ben bu çalışmalarda emeği geçen, başta dernek başkanımız olmak üzere bu mavi yelekli ablalarımıza, hayır sahiplerine, yardım edenlere sonsuz teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Biz de hem belediye olarak hem şahsımız olarak da şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da gene yanlarında destekçileri olacağımızı belirtmek istiyorum. Dünyayı iyilik kurtaracak. Ee, dediğim gibi bir lokma ekmeğe, bir yudum suya ihtiyacı olan insanlar, işte Müslüman e, olmayan yönetimlerde çalışanlar, İslamiyet'i yaşamaya çalışanlara çok kıymetli, çok değerli hizmetleri var derneğimizin. Hem Akyazı Şubesi'nin hayırlı olmasını diliyorum. Bütün emeği geçenlere de, de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İlçemize de, Türkiye'mize de hayırlı olsun. Dün konuştuk, Uganda'da güzel bir projeleri var. Hem eğitim anlamında hem konaklama anlamında. İnşallah onu da Allah hayırlısıyla tamamını erdirmeyi nasip etsin diyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.